Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Dubai'yi bilenler bilir. Kite Beach'teyiz. Sahile geldik. Havalar soğudu. Ceket giyiyorum şu an. Görünüyor mu bilmiyorum. Kahvemi aldım. Sahile geldim. Bugün Bitcoin ve Ethereum'a bakacağız tekrardan. Bakmadan önce size şöyle bir etrafı göstereyim. Cıvıl cıvıl. Evet, şimdi biraz yavaştan chart'a geçelim. Son videoda anlattığım bir order block vardı. Şuradaki order block. Buraya gelirse short alacağız dedik. Bunu grupta da paylaşmıştım. Ben giremedim açıkça söylemek gerekirse bu short'a. Çok hızlı geldi gitti. Ama dibinden bir long yedim. Buralardan. Yanlış hatırlamıyorsam. Burası hala korumaya devam ediyor Bitcoin'i. Burası da bir direnç olarak çalışıyor şu anlık. Ee, yeni pozisyona girmek için eğer long pozisyona girmeyi bekleyeceksem buraların üzerine bir atmasını bekliyorum. Ee, aralarda oynadım ama şu an artık e, iki tarafa da patlama ihtimali şu an böyle çok daha sıkıntılı hallere geldi. Al sat yapanlar kazandı. Bitcoin üzerinde konuşuyorum. Altcoin'ler sürekli düşüyor. Son e, yükselişte onlar da beraber yükseldi. Sanki böyle birazcık can geldi gibi altcoin'lere de. Ama şu an takip ettiğim nokta seksen beş üç yüz ile doksan bin dolar arasında Bitcoin'de. Bu iki aralıkta şu anlık takılacağız gibi. Burayı kırdığı halde artık şunu bahsedebiliriz. Yeni bir oluşum başlıyor. Bu order bloğun üzerinde bir kırılımla belki yeni bir doksan üç bin hedefine doğru gidebiliriz tekrardan. Ama diğer türlü aşağıda seksen üç bin, seksen beş bin noktası var. Bir sonraki yerde aşağıda seksen bin dolar civarında. Fazla risk almadan yavaş yavaş buralarda oynuyoruz. Grupta botlarımız var. Botlarımız aktif çalışıyor. Girip çıkıyoruz. Şu an büyük vurgunlar değil, küçük küçük hiç değilse cebimizi doldurmaya çalışıyoruz. Biraz da Ethereum tarafına bakalım.
Ethereum'da da aralıklar yine aynı şekilde. Aşağıda iki sekiz yüz on yedi, yukarıda üç bin üç yüz. Baktığımız zaman e, düşük tepeler ve düşük te, e, dipler var. Hala güçlü olduğunu söyleyemeyiz. İnsanlar geliyor. Burada da bakmamız gereken bir order block. Bakayım hemen. Şurası şu an güçlü bir direnç olarak artık önümüze çıkacaktır. Aşağıda da iki sekiz yüz on yedi noktaları. Pozisyon kuracaksam buralarda kurarım. Nasıl kurarım? Buradan satış girdim mesela. bire iki kurarım. Buradan da alış girdim. bire iki kurarım. Buralarda kurarım. Bu aralıkta çok fazla takılmaya gerek yok. Bunları kaldıralım. Piyasa hala bir yönünü belirlemiş değil. Aşağı yukarı hareketler yaparak takılıyoruz. Biraz da dominans tarafına bakalım. Dominans buranın tepesini bir manipülasyon olarak yapmış olabilir. Şurayı. Eğer bu dominasyon buradan yeni bir dip yapmaya gidecekse, burayı da manipülasyon olarak aldıysa altcoin'lere bir tık can gelebilir. Bitcoin'in düşüşü ve altcoin'lerin biraz daha az düşüşü, ardından altcoin'lerin yükseliş senaryosu olabilir. Şu anlık kesin hiçbir şey konuşamam. Ama bu bir manipülasyon olursa aşağılara gelmesi bizim için hoş olur. Doların dominasyonuna bakalım. Doların dominasyonu şurayı kıramadı. Dediğimiz gibi geçenki videoda burası hala sıkıntılı bölge. Yukarıda da şu altı nokta en son çıktığı tepe direnç olarak çalışmış. Şu an gerçekten yeni bir şey konuşmak için hiçbir şey yok elimizde. Sadece izliyoruz. Bazı alanlar geliyor. Oralarda vurkaç yapıyoruz. Meme coin'ler bu ara çok hareketli. Yani gerçekten e, meme coin'lerden iyi kazandık grupça. Hızlı hareket ediyorlar aşağı yukarı. Şu an para onlara kaydı birazcık. Değerlendirebilirsiniz bence.
Mesela dün şu coin'e long girdim. Valla nereden girdim hatırlamıyorum ama üç x girdim. üç x'te bir yüzde altmış yüzde yetmiş kar yaptım. Funding fee'sine baktığınız zaman bunların zaten bir de artı bunlar size para ödüyor funding fee'den. Yani hem yükselişten kar ediyorsunuz hem de borsa size para ödüyor. Girdiğim paranın yaklaşık bir yüzde onu yüzde yirmini bana funding fee ödedi. Ardından güzel bir karla kapattım. Daha ne yani? Böyle gittiği zaman gidiyor bunlar. Karşılarında çok durmayın. Rüzgar nereye esiyorsa oraya gitmeye çalışın. Bu jeli jeli de öyle gidiyordu. Sonra bir anda vurdular mesela bunu da. Çok da içeride durmayın ama. Paranızı alın kaçın. Kahvemizi içelim. Evet. Şu an söyleyeceklerim bunlar. Aralarda takılıyoruz. Anlık bir, bir şey görürsem gruba yazıyorum zaten. Gruba gelerek benimle beraber işlem alabilirsiniz. Herkese Dubai'den iyi günler arkadaşlar.